Ve bazen makamı teşbihte irad olunur. Nitekim sen nasıl ki ettin ise öylece ettiğini buldun denilir. Ve ne yerde tahfif olunarak nerede ve nerede denilir. Ve mekanı istifham ya istiğrak veya ibham için istimal olunur. Niteki nerede kaldı ve nerede olur ise olsun ve nerede bilmem ve o nerede bu nerede denilir. Lisan-ı Farisi'de çe ne demek olup bazen Lisan-ı Osmani'de kullanılır. Ve çe faide denir ki ne faide demektir. Ve bazen her çe bada cümlesi kullanılır ki her ne olur ise olsun demektir. Nice nasıl manasınadır. Nitekim nicesin ve nice olur ise olsun ve nice oldu bilmem denilir. Ve bazen vakti müphem için kullanılır. Mesela niceye dek denilir ki ne vakte dek demek olur. Ve bazen makamı ibhamda çok manasını müfid olur. Niteki nice kere denir ki çok kere demektir. Ve bazen bu makamda hayli lafzı kullanılır. Nitekim hayli müddet denilir ki çok müddet demek olur. Ve taklil için haylice ve tekit için hayliden hayli denilir.